Evet kızlar.
Bugün bir şey.
Bugün aldığımız sürpriz yumurtaları açıyoruz değil mi?
Evet.
Bakalım neler çıkacak. Bir çıkartın bakalım.
Bir tane içinden toy toy çıktı.
Bakayım.
İki tane. Ya da üç tane.
Ondan.
Dört tane herhalde.
Bir ondan.
Bu iki tane.
Bir tane Ozmo çıktı. Şanslıymış.
Evet. Bu ne?
Bu neşeliymiş yani.
Ondan da
Evet.
Gülme. Bu da Kinder Joy.
Öbürleri?
İki tane.
Tamam.
Onu asar.
Dur. İdil'cim bir dakika. Şimdi poşeti aşağı bırakın.
O bir yapıyor.
Tamam. Şimdi kızlar hadi.
O bir de bir
Bekle.
Hadi dur, İdil o piti piti yapıyor.
O bir de bir de Galati yaptık. Biz sana geldik. Dişten dik. Onu asar.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Aa, içinden iki tane çıktı.
İki tane çıktı. Birini sen aç, birini sen açsın.
Toy toy. Bekle bekle. Ya da aç aç. Aç.
Aslında onların çikolatalarını bir kaba mı koysak? Neyse kutunun içine koyun çikolatalarını.
Bence de. Tamam. Bence de daha mantıklısı.
Hı hı. Sonra yersiniz.
Kutu var.
Kırıldı.
Tadı güzel miydi? Ben bunu hatırlayamadım.
Kırıldı.
Tamam bir şey olmaz, kırılsın. Ya, önemli olan kırılması.
Ana, kırıldı.
Avokado.
Evet, ona benziyor. Hadi aç bakalım.
Anne açsana. Bakın ne gitme kaşığa kadar.
Kapat gözünü. Ha.
Avokado gitme.
Bana böyle bir şey çıktı.
Hadi bunu açar mısın? Ne çıktı? Şeyde. Maske mi bu Bade? Yok. Halka mı?
Enem sam gitme.
Halka. Tekerlek gibi bir şey çıktı.
Enem sam gitme.
Hı hı.
Sam nerede? Versene.
Tamam. Bir de
Ay bunun açılması zormuş.
İdil slime aldı arkadaşlar kendine.
Evet.
Onu da deneriz değil mi videonun sonunda?
Evet.
Heh, açıldı. Bu neymiş? Böyle bir şey çıktı.
Evet.
O ne? O da.
İşte avokado olduk
Şöyle yumruk şeyi.
Tamam.
zaten.
En son bunları videonun sonunda yaparız.
İşte avokado olduk zaten değil mi?
Evet.
Hepsini bir buraya dizeriz. Tamam mı?
Tamam.
Devam et.
Şu benim.
Hı, hadi bakalım.
Aslana anne. Do ola.
Çok zor bu.
İşte do. Nasıl yaptı ki? İlk önce onu.
Benimkini de açar mısın?
Ha, ben açıyorum ama.
Açamıyoruz. Elimiz kızarıyor.
Al. Bunlar çikolatası herhalde. Onlar kalsın.
İlk önce çikolatayı mı deniyorum yoksa bu?
Yo yo, oyuncaklarını aç.
Orange.
Hı hı.
Bu kadar.
Haydi oyuncağını açacaktın.
Do. Nerede?
Bu çıktı bende.
Nerede?
Bakayım.
Nerede?
Böyle bir tane prenses çıktı.
Kız.
Getir bakalım buraya, ver bana.
Kıyafeti de var.
Aa!
Anne nerede?
Çok güzel Bade.
Bu çıkmış.
Wow!
Anne nerede?
Harika.
Ne nerede?
Ne nerede anneciğim?
Öbürü.
Aa, yumurta nerede?
Şurada mı? Ana onunkini ben mi açmışım?
Bir şey olmaz hadi.
Tamam bir şey olmaz.
Olmaz.
Tamam bunu da sen aç. Bu benim.
Hadi.
Karıştırdık yanlışlıkla.
Hadi onu yap bakalım bari sen de.
Neyi?
Ha, karıştırdık.
O oyuncağı yap.
Ya tamam bir şey olmaz.
Sonrası tamam.
Nasıl takılıyormuş? Bakalım.
Ben asabilirim normalde onu.
Evet hadi kızım aç.
Ama doğru öyle.
Hı hı. Açıyorum.
Nasıl yapıyorlar ki?
<laughs> İdil sinirlendi. Sinirlendin mi İdil açamadığın için?
Duran yok.
Tırnağın yok. Ver. Ver bir.
Heh, buldum. Şöyle. Nasıl? Şöyle. Böyle.
Ver açayım kızım.
Herhalde böyle olacak. Karı mı gitmiş?
As.
Açayım.
Neyse.
Dur.
Şöyle bir şey. Sandalye.
Evet. Yok o sandalye değil bence.
Bence masa.
Öyle mi?
Öyle.
Ne çıktı?
Bileklik herhalde.
Tak bakalım İdil.
Aa, bir tane de o ne?
Hmm.
Böyle bir şey çıktı. İdil'e.
Aa!
Bu değil.
Arkadaşlar bunda kalp bile var.
Çok güzel. Çok güzelmiş. Bak bileklik çıktı.
Acaba bu neymiş?
Şuraya takıyorsun herhalde.
Hani benimki nerede?
Saat gibi oluyor. Seninki burada.
Aa!
Şimdi
Bakayım.
ha o herkeste var.
He, bak İdil'e bileklik çıktı. Evet, devam edelim. Bunları açalım.
Tamam.
Sonra bu oyuncakların hepsini yaparız. Buraya dizeriz, tamam mı?
Ben onu anlayabilirim.
Tamam. İdil hadi bu senin de bu da benim. Açalım. İlk önce salla İdil. Evet.
Bir tanesi böyle. Bir tanesi saat.
Gibi.
Anam.
Bence bileklik. Bana göre bileklik.
Öyle de attık da onu da, ben onu bekledim aslında baktan bile. Ama tuttu işte.
Açalım. Vay!
<laughs> Gözleri yıldızlı.
Kırıldı. Bence ne olduğunu tahmin edeyim.
Ağladı.
Bence araba falan var.
Lan eğittik işte buna.
Bakalım.
Lan ki bana.
Doğru bildim.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Wow.
Anne alsana.
Keşke başka bir şey dileseymişsin Bade.
Anne alsana.
Bence çünkü çok küçüktü.
Anne az.
Çok küçük sesler çıkıyordu.
Al bakalım sende ne çıktı?
Nasıl takılacakmış?
Hepsini en son takarız, gösteririz.
Tamam.
Tamam mı?
Şöyle al.
İdil de açsın. İdil sana ne?
Galiba kaplı.
Aa, bu ne acaba?
Aa,
Bu ne?
Aha.
neymiş o?
Aha. Ben de o çıktı. Geldik ben.
Bu neymiş bakayım?
Baksana.
He şey.
Ne?
Ne bileyim.
Dövme. Araba dövme.
Hı.
Tamam, şimdi biz onların hepsini birleştirelim arkadaşlar.
Dövme.
Evet.
Videonun sonunda gösterelim size. Buradan mı takacağız bunu?
Oraya topu koyuyorum.
Şimdi bu ortadan ikiye bu kağıtlar ayrılıyormuş arkadaşlar.
Ha, o bir şey.
Böyle.
Anne.
Tamam. Hepsini mi böyle takacağız acaba?
Evet.
Tamam. Dur dur.
Bir de kalp.
Bakayım İdil kolunda. Böyle bir saat çıktı. Evet. Araba hazır mı?
Evet.
Arabamız da hazır. Böyle bir kızımız çıktı.
Bir de onu.
Aa, düştü. Dur.
Daha demin.
Ben bunu anlamadım, yapıyorum ama.
Şöyle koyalım. Araba, kız, saat. Başka ne çıkmıştı?
Şu bir tane böyle bir şey çıktı.
Ha, onları da yapalım. Evet Bade.
Evet.
Yaptık. Çıkanları göster bakalım.
Bir tane.
Bu yumruk ve şuraya bastığınız zaman bu top zıplıyor sanırsam.
Bana da o çıktı.
Bu Toy Toy'dan çıktı. Toy Toy muydu Bade onun adı?
Bana da o çıktı.
Evet.
Araba ve yok.
Benim tahminim.
Ve o çıktı.
Bade bu kızla dükkan
Araba ve çıktı şey Kinder.
Kinder'den çıktı. Arabayla İdil'in kolundaki saat de Ozmo'dan çıktı. Evet. Beğendiniz mi?
Hay İdil'inki Kinder'den çıktı.
Evet.
Kinder'den mi çıktı?
Hı hı.
Tamam, bize bunlar çıktı.
Duduk.
Evet.
Yaptık. Beğendiniz mi?
Duduk alsın.
Evet.
İdil, saatini beğendin mi?
Abone ol. Evet.
Mutlu musun?
Evet.
Evet. Bay bay. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın.
Kız kendine gitti.
Hoşça kal.
İdil bay bay yap.
Bye bye. Gidin anne. Ben oraya gidin okula.
Evet, tamam. Hadi. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.
Abone olun de.
Abone olun. YouTube'a girin.
Evet. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.